Ananı s- Yumruk attı hayvan. İki. Acıyor. Tarafa vur. Bu tarafa vur. Mikrofonla anası. Yedi. Yedi. Çek.
Oğlum bunlar mahvoldu ya.
Çek boş ver maf olsun. Çek. Çek boş ver kartımı at. Hadi ama dur istediğim gibi kıracağım.
Tamam.
Bana bak. Mikrofon nerede?
Ay.
Ense köküne doğru. <laughs> ya biz ne rezil insanlarız ya. Ya şu 30 yaşında adamsın yaptığın hareketlere.
Ya sorma ya ben 30 yaşındayım ya.
Aha. Herkese merhabalar. Bugün yine ilginç, değişik ve güzel bir video yapacağız. Görkem'le beraber.
Yapalım kardeş.
Elimde Uno kartları var. Uno kartlarından çekeceğim rastgele. İkili olarak çekeceğiz. Daha ufak alanın kafasına şundan bir tane hoş bir şekilde çıt diye vuracağız.
Kırılacak.
Yok kalır herhalde.
Tamam.
Haşlanmış yumurta değil bir tane deneyelim istersen.
Yok deneme.
Denemeyelim mi? Hadi bakalım başlayalım.
Denemeyelim kardeş. Şöyle sıyırayım bir de.
Bak bu tarafıma doğru vur tamam mı? Veya dur şöyle yapalım. Ben mikrofonu mikrofonu bu tarafa alayım. Senin oranı dursun. Mikrofonu şöyle alayım.
Ha, Ben alayım ki buradan böyle vurayım kafana.
Aynen direkt oradan vur. Sen mi başlarsın ben mi? Gel taş, taş kağıt makasla başlayalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ay aman. Çek.
Üsttekini mi çekeceğiz?
Yani. Çek koy. Ne çıktı? Kameraya göster.
Dört.
4. 3.
Üç.
Hadi başla.
En sevdiğim.
Lan avradını.
Üf.
Eşofmanı çıkarsa mıyım? Ananı s-
Acıdı mı?
Yumruk attı hayvan.
Ah canım kardeşim.
Ah, ya oğlum yumurta kırılsın sadece dokun.
Tamam dokundum.
Dokundun değil çek. Dur ben çekeyim bir tane daha. Sıra bana geçti. Hayvan herif. <laughs> Hayvan herif.
Görme ben silerim orayı.
Si- silecek zaten.
Bir hortuma bak.
oh, iki.
İki.
İki. Devam.
Allah kahretsin ya.
Ay bir.
Sıfır çekerim. Bir.
Bir. A. Dört. Aha geldi.
Ya Rabbi.
Al.
Altı.
Az siktir ya.
Altı çektim.
Görkem bak. Ha, Hızlı vurmana gerek yok. Yumurta kırılsın. ye-
Ah canım.
Oğlum ben hiç böyle hayal etmedim bu işi ya. Tamam bir de boklu olan yumurta da bana geldi bak.
Bilerek yaptım onu. En sevdiğim iş.
Hiç güzel başlamadı iş ya. 3.
Ne olursun. Altı. Kankam nerene vurayım?
Nereme istersen. Tamam vıcık yapma bir de vıcık yapma.
Sarısı kaldı lan dur.
Yumurtanın saça faydası var mı?
Var var.
Var var var.
Var.
Sarısı kaldı kanka.
Tamam.
Oğlum saçların hep elime geldi ya.
Sen çek lan önce. Önce sen çek. Altı çekecek.
Sekiz.
Ananın amı ya.
Öyle bir baktı yüzüme Derken yaralı yaralı.
Sen niye sıranı veriyorsun ki? Mal. 3. Bu tarafa vur.
Of.
Bu tarafa vur. Mikrofona gelecek.
Nereye vurayım?
Bu tarafa vur. A.
Ne yaptım?
Ağzına sıçtım işte. Ah 9.
10 yok mu kartlarda?
Yok. Çek.
Sıfır.
2. <laughs> Nasılmış? Abi hiç güzel olmadı bu iş ya.
Oh.
Sen yenildin sen çek.
Oh. Oh.
Çek.
Yedi.
Bok yedik.
Yedi kardeş. Sıfır. Sıfır. Beş.
Bu tarafa vur. Bu tarafa bak çok vıcıraştırma. Acıyor.
Yedire yedire yaptı bu sefer.
Oh.
Ay.
Oh.
Tamam, tamam, tamam. Son.
Son.
Çek sen çek önce. Kaç çektin?
Çektin işte.
Çek kaç çektin?
Dört.
Bir.
Gene mi ben kanka sıra?
Gel. Bu tarafa vur. Bu tarafa vur. Mikrofonun anasını siktim bu tarafa vur.
Buraya mı? Buraya mı?
Evet. Patlatma çok. Aa acıyor. A- Ağzına sıçtım lan senin. Senin ağzına sıçtım. Ununun da. Yedi. Yedi. Çek.
Oğlum bunlar mahvoldu ya.
Çek boş ver maf olsun. Çek. Çek boş ver kartımı artık sikerim şimdi.
Yedi.
Ay ananın. Altı.
Beş.
<laughs> Ağzına sıçtım seni. Tam son bir tane daha çek. Sonra bilgiye geçelim de ağzına ben bir...
Beş. Sekiz.
Ben ama dur istediğim gibi kıracağım.
Tamam.
Bana bak. Mikrofon nerede? Siktir. dur.
Bak bu sefer ağız, ağıran dişim şurası bak. Ay. Oh. Ya Rabbi.
Tamam. İkinci tura geçelim hadi.
Oh ya Rabbi.
İkinci İkinci tura geçelim.
Çok güzel oluyor.
Peçete var mı kanka? Gözüme girdi.
Yok şu an.
<laughs> Yok şu an. Aşkım yüzüme geldi. <laughs> Yapma ne yapıyorsun? Yapma. Yapma.
Ay.
Çok da güzel oluyor lan pişmiş yumurta.
Gözüme geldi hep. Müdürüm sen soruları sor öyle gidelim. Ben şans şans bende değil. Sen
Evet, şu an yüzünde akarken ne hissi var?
Kanka çok kötü ya. Şu an göz
Benim akmıyor. Üç tane kırıldı en fazla.
mikrofona da geldi zaten hep.
Oğlum mikrofonu çıkar şuradan. Çıkar oradan.
Şey olmaz.
Ben vurmadım vallahi oraya. Ben, ben böyle vurdum ha.
Sor, soru sor. Soru sor kardeş. Şimdi o söyleyecek, yukarı aşağı diyeceğiz. Sor.
Dünyanın en geniş ağızlı insanı
Kaç santimdir?
kaç santim olabilir yani?
Kaç santimdir ağzı? Ee, sor.
Metre olamayacağına göre santim evet.
Sen söyle önce.
26.
Aşağı.
Yukarı mı aşağı mı? 23.
Aşağı.
14.
Yukarı.
Mal mısın? 20.
Aşağı.
20'den aşağıya 14'ten yukarı 18.
Aşağı.
17.
Doğru.
Ya ama sen kafana yiyorsun. Ben istediğim gibi kıramıyorum ki.
Ama ama buraya gelmesin ha.
Benim anasını siktim mikrofonun. Bak.
Tamam benimkinin anası
Bak bu video için bir, bir mikrofon feda ettim ben şu an.
Tamam kardeş.
Neresi boş? Ense köküne doğru. <laughs> Bana da geldi ya. Bana da Dur şöyle biraz. Yumurta saça iyi geliyormuş.
Oo. Ben zaten şey vaksı sürdüm ya kanka. Daha iyi oluyor böyle.
Ben de diyorum. <laughs> Sor kardeşim. Müdürüm sor.
Doğru. Dünyanın en uzun boylu insanı kaç metre?
Ha, Sultan Kösen. 2 metre.
Evet. Yukarı.
2.15.
Yukarı.
2 metre 20 santim.
Yukarı.
2.35.
Yukarı.
2 metre 40 santim.
Yukarı.
Oha.
2.55.
Aşağı.
2.50.
Aşağı.
2.46.
Yukarı.
2.47.
Doğru.
Yüzüne vursam canın acır mı ya?
Acır tabii. Su- Yumruk atacaksın suratıma ya.
Mesela şurana vursam mesela acır mı? Bence acımaz. Öğrenmenin bir tek yolu var.
Canın sağ olsun vur.
Öğrenmenin bir tek yolu var. Abi, <laughs> özür dilerim burnuna geldi özür dilerim. <laughs> Özür dilerim burana vuracaktım. Neyse. Tamam. Ya yemin ediyorum var ya cilt bakımı falan hepsi hikaye. Şu yumurta var ya yumurta.
Gözüme geldi gözüme.
bak bak. Bak bana. <laughs> Benim de geldi bak. Bir şey olmaz geçiyor. Şöyle parmağınla bir sil.
Hangi parmağımla sileyim?
Tamam sor. Sabah sen ne yemiştin?
Şey. Eee, sucuk, yumurta.
Sucuk. Tamam. Ha, yedin yumurta bir de.
F yedim yedim.
Sor kardeşim sıradaki. Müdürüm.
Dünyanın en uzun sakallı insanı kaç metre?
Oha. Sakalı metre. Söyle. Sen kaybet.
Bir metre.
Yukarı.
2 metre.
Yukarı.
Oha.
Dört buçuk metre.
Oha çok.
Aşağı.
Çok. 3 metre. Hiç aya ortası yok.
Aş- aşağı.
2.28.
Yukarı.
2 metre 500. 2500.
2.28 dedim yukarı dedi.
Yukarı mı dedi? Pardon. Tamam ama kaybettim ben hakkımı. Sende sıra.
Yani iki elle anlamında mı dedin?
2.50 dedim.
Ha, aşağı.
Aşağı diyor oğlum.
Tamam söyle.
2.50'den aşağı.
Ha iki elden aşağıysa 2.45.
Aşağı.
2.40.
Aşağı.
Aa.
2.35.
Aşağı.
2.30.
Yukarı.
Aha.
2.33.
Doğru.
Az siktir. Dur burada şey var.
Sıçtım ağzına şimdi. Şimdi gel gözünü kapat bakalım bir.
Burada şey var. O, ama burnum ameliyatlı biliyorsun.
He doğru senin burnun ameliyatlı.
Oh! Oh!
Ne var?
Oh! Hayvan herif. Oğlum.
Lan senin gözünü bak.
Bak hızlı bak hızlı vurman bir şey ifade etmiyor.
Bir tane daha atayım mı? Ha?
Atma niye atıyorsun? Sor kardeşim sor ağzına. Ben hiç hızlı vurmuyorum sana.
Tamam özür dilerim. Çok özür dilerim.
Özür diliyor bir daha.
Ben kırılmaz diye şey yapıyorum ha.
Kırılıyor oğlum kırılmaz mı? Yumurta bu. Haşlanmış yumurta değil ki. Sor kardeşim.
Gözümü açtım.
Arıyor soru arıyor.
Selpak var mı ya?
Selpa ne Selpa? Selpak mı arıyorum yine?
Gözümü sileceğim ya.
Boş ver.
Dur sileyim dur.
Silme kapamacı.
Diliyle diliyle en fazla ağırlık kaldıran insan kaç?
Efendim? O.
Kilogram mı? Sen kaybettin söyle.
Ee, iki. Diliyle de iki çok. Daha yüksek.
O dile can kurban.
Ne güzel dil lan öyle.
<laughs> Mertens. Hadi.
50 kilo.
Oha.
Aşağı.
Çok lan abartma. 10. O da daha yukarı.
Yukarı.
35 kilo.
Aşağı.
20 kilo.
Aşağı.
20 kilodan 20 kilodan aşağı mı?
Evet.
Evet.
18 kilo.
Aşağı.
17 kilo.
Aşağı.
17 dedi, 14 dedi. 15 kilo.
Aşağı.
13.
Aşağı.
Yukarı deseydim var ya çok kötü olurdu.
11.
Yukarı.
12.
Yukarı.
Bildi.
13.
Bildi.
Aşağı.
12 buçuk.
Evet.
Bak çok hızlı vuruyorsun. Ben yine insanlığımı kaybetmeyeceğim. Neresi kuru kaldı? Bak, bak, bak.
Kameranın olduğu yer tabii.
Guslün en önemli farzı. Kuru yer kalmayacak.
Ama kanka burası Bak burada kameranın olduğu yer var bak.
Kafanı bir çevir. Ben bakayım neresi kuru yer. Kamera değil o mikrofon.
Mikrofon tamam neyse.
Köpek avlıyor.
Aa.
Kırılmıyor.
Oh.
Bunun vitamini kesinlikle kabuğunda.
Oh. Yok ama sarısında sarısında.
Kesinlikle kabuğunda. Bak ben kabul etmiyorum. Dur şunun araya şöyle sıkıştıralım.
Oğlum.
Tamam bitti. Ver kardeşim. Var mı daha sorumuz müdürüm?
Yine bir dilden gidiyorum.
Dilden.
Ben sevdim bu dili.
Var evet.
En uzun dile sahip olan insan kaç santimdir?
Söyle.
2 sant 2 metre.
<laughs> 2 metre değil. Tamam sus. 50 santim.
Aşağı.
10 santim.
Aşağı.
5.
Yukarı.
Hadi be alacaktım direkt.
7.
Doğru.
Hızlı vurma hayvan herif.
Yok hiç hızlı vurmayacağım sana.
Ayağa kalkıyorsun ama. Hızlı kalkmadı.
Sen de az önce ayağa kalktın şuradan vurdun.
Hızlı vuracaksın ama. Bak mikrofon var.
Vurmayacağım hızlı. Tamam. Oh, oh, oh.
Bak.
Oh.
İşin garip noktası ne biliyor musun?
Oh. Bak böyle dik kanka.
Hayır hayır Görkem. Şu an ho- hoşuma gitmeye başladı.
Heh.
<laughs> Hani çok çok garip. Çok garip.
Bak ne güzel diktim ha bak.
Hoşuma. He? Horoz gibi mi oldu?
Oğlum resmen yumurta kırığının üstüne oturdum ya.
<laughs> Sor kardeşim. Bir de diyordun ki videodan önce işte altımda bir şey yok. İnşallah altıma vurmazsın.
Boş ver. Boş ver. Altıma da vursan artık önemli değil.
Alıştın.
Ya al şimdi istersen onu yap. 4 6 yumurta kaldı.
6.
Ee, dünyanın en uzun süre akreplerle yaşayan insanı
Al.
Uf.
kaç gün yaşamıştır? Tam 5320 adet akreple yaşamış. 13 kere de sokulmuş.
Bir hafta.
Çık.
Aa.
O- 17 gün.
Çık.
Bir ay. 30 gün yani.
Çık.
Oha.
48 gün.
Aşağı.
40 gün.
Aşağı.
36.
Aşağı.
31 gün.
Yukarı.
31.
31, 36 ne güzel eş şimdi.
Hadi.
34.
Aşağı.
33 mü 32 mi? 33. 33.
Ya Allah kahretsin be.
Ben orada ama bir hile yaptım gördün mü?
Nerede?
Evet bir beni de fake'e götürdü de sayıyorum yine.
33 mü 32 mi dedim. O- 33 mü 32 mi dedim o böyle yaptı. 33 33.
Tamam vur.
Kulağına vursam acaba faydası var mıdır?
Kulakta z- zararlı bak. Vallahi şeyini de patlatırım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oh.
Müdürüme gelmesin diye daha hızlı vuracaktım.
Oh. Oh.
Müdür...
Oh.
Mikrofonun anasını siktik.
Sen siktin ben mi siktim?
Neyse olsun.
Bir şey olmaz ondan.
Vid- video için video için bir mikrofon feda ettik. Sor. Ben aldım hızımı. Ben de bu iş.
Dünyanın en elastik insanı
Evet.
Elastik mi?
kaç yani e, cildi uzuyor bu insanın yani evet derisi böyle uzuyor.
Cildi uzuyor. Ha derisi.
Kaç santim uzamıştır o deri?
Plastik insan.
Kaç santim? Sor, söyle.
10 santim.
Çık.
20 santim.
İn.
16 santim.
İn.
Bu ben de inanıyorum. 13 santim uzamıştır. Nok Aa.
15.
Çık.
16 santim uzamıştır.
İn.
Aa tamam.
15 buçuk.
Çık.
15 600.
Çık.
15 850.
Çık.
15 900.
İn.
Aa.
900 850. 15 875.
Öyle bir şey yok.
Tamam ben de ben de ben, ben de 15 87.
Evet.
Nereden anladım? 15 8 sen böyle hangi oldun? 8 75 deyince kaldı. Çok gülme lan. Çok gülme. <laughs> Bana da hoşuna gitmeye başladı değil mi? <laughs> Garip bir şekilde. İnsanın bir hoşuna gidiyor.
Çok güzel olur suratıma gelmezse. Hmm, Yalasan güzel olur lan.
Son 3. Son 3 hadi.
Ne üç bir tane de elimde var.
Bırak o zaman onu oraya. Niye elini alıyorsun?
Ne var lan?
Bağırma.
Söylüyorum.
Söyle kardeşim.
Tadı da çok güzelmiş.
Çok iğrenç oğlum. Nesi güzel.
Vallahi çok güzel. Beğendim.
Dünyanın en çok piercing takan insanı. Kaç tane piercing vardır?
35 tane.
Çık.
250 tane.
Ne 250'si ne yaptın sen?
Vücudu da dahil olabilir.
Çık çık.
Bak.
250'den de mi çıkayım?
Evet. Vücudu da dahildir yani.
600 tane.
Çok o.
Çık.
O. 700.
Çık.
1100 tane.
Çık.
2000 tane.
Çık.
Oha.
5000 tane.
Çık.
7000.
Çık.
10.000.
Oha.
İn.
Oh şükür. 9000 tane.
Evet.
Vay anasını avradını yanına.
Aa! Şu senin dokunduğun değil mi?
Evet arkadaş.
Ay. Öyle kırılmaz kanka.
Biraz masaj yapıyorum.
Öyle.
Kırılmayacağını ben de biliyorum.
Oh. <laughs> ya içime niye attın? Ay götümden çıktı.
Hadi sor bitsin şu artık.
Arkadan çıktı.
Bitsin artık şu çile.
Çıkıyor hala.
Müdürüm farklı bir şey yapabilir miyiz? Birden ona kadar bir sayı tut kafanda.
Tuttum.
Tamam 8.
Doğru.
Ama ben kaybetmiştim ya.
Ama şey oldu yani bir fikri ben buldum. <laughs> Nasıl bildim ben?
Vallahi bildik. Yemin ederim bildi.
Oha çok sert. <laughs> Çok sert. Çok sert. Oh.
Tamam. Yine tut. Bu sefer Görkem söyleyecek.
Ee, tuttum.
6.
Beşti.
Bilemedin. Tut yine. Ama şey yapalım yine yukarı aşağı yapalım. 3.
Altıydı.
Tamam söyle. Tut.
6 dedi.
Ay bir dahakine söyleme. Bir dahakine tut kafanda.
Ha.
Tut. Mesela yukarı aşağı de. Söyle.
9.
Aşağı.
5.
Yukarı.
Tamam gitti o gitti.
7.
Oynama.
Doğru.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Mikrofon çok kötü oldu. Yavaş. Allah razı olsun. Heh. Sonunda ayarı tutturduk. O güzel. Tamam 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 tamam.
Niye sen tamam ne tamam?
Mikrofona gidecek.
Ha al.
Ya biz ne rezil insanlarız ya. Ya şu 30 yaşında adamsın yaptığın hareketlere O, harbiden.
Hiç sorma ya ben 30 yaşındayım ya. Şuraya bak yumruğu masaya koymam lazım.
Kardeşim tut. Tut. Tut müdürüm.
Bir tane daha vurayım al.
Bende zor hayır.
<laughs> ne bileyim.
Tut müdürüm.
Tuttum.
9.
İn.
6.
İn.
3.
Doğru.
Vur. Tamam canın sağ olsun ha.
Bitti be. Oh.
Vallahi bitti.
Buradan havuza sektirebilir miyim bir vuruşta?
Of!
Bitiriş güzel oldu ama.
Ben cama sektirirsem sen havuza sektirirsin ha.
Hayır. Hayır cidden 30 yaşında adam şurada geldin şunu hareketleri yaptın. Memnun musun?
Memnunum.
Eğlendin mi? Ben de eğlendim.
Evet eğlendim.
Teşekkür ederim. <laughs> Bıcık bıcık yapma.
Dur lan bir şey yapmıyorum gel.
Yapma yapma yap yapma.
Sakala iyi gelir oğlum sakala iyi gelir.
Yap yapma. Tamam.
Hacı sakalın olur.
Bitirelim mi? Bitirelim de bit bitirelim de bir duşa girelim değil mi?
Ne yapacağız başka? Ne yapacağım bunları başka?
Bitirelim, bitirelim. Evet. Masanın son hali, yerlerin hali, camın hali.
Camın hali.
Ortalığı güzel bir yumurtaya buladık. Video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gördüğünüz gibi çektiğimiz çileye bak. Yapma.
Evet. Bir şey yapmayacağım. Yumurta kaçmış şuraya da.
Mikrofona mı?
Onu alacağım.
Neyse mikrofonu da feda ettik herhalde. Çok eğlendik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Garibim gitti ya.
Hala sürüyorsun yapma. Hala sürüyorsun.
Güzel. Oğlum benim wax vardı kafamda lan. Benim kafamda wax vardı. Wax gitti herhalde.